Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Kaleye! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Atağa geçti. Orkun Kökçü. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Abdülkerim Bardakçı. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Geri ortaya vuruyor. Kaleciden mükemmel bir performans. İlk 15 dakika tamamlandı. Koşan evet. Ve gol geliyor.
Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Ve müdahale geliyor. Orkun Kökçü. Hakan Çalhanoğlu. Orkun Kökçü. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Tekrar deneme şansı doğdu. Tehlikeli bir pas. Güzel sıçradı. Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Kerem Aktürkoğlu. Orkun Kökçü topu kazanmak için iyi mücadele etti. Neredeyse 30 dakikalık süre tamamlandı. Seri paslaşmalar. Hakan Çalhanoğlu. Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Türkiye 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Eren Elmalı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. İlerliyor. Kafaya çıktı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Türkiye için kontratak fırsatı. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Karşı atak başladı.
Kaleci uzun oynadı. Orkun Kökçü. Ferdi Kadıoğlu. Orkun Kökçü. Can sıkıcı bir durum. Eren Elmalı ileri hücum ediyor. Kerem Aktürkoğlu. Geçmeyi başardı.
There will be 1 minute added time.
Merih Demiral. Hakan Çalhanoğlu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Türkiye attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Arda Güler çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa oynamayı seçtiler. İşte şans. Topu ağlarla buluşturuyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Karşı atak geliyor. Rakiplerin arasından Barış Alper Yılmaz. Offside tuzağından sıyrıldı. Hakem köşe vuruşu diyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Kısa mesafeli oynuyor. Ferdi Kadıoğlu. Çok güzel.
Türkiye gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Etrafında kimse yok. Ayaklarını müthiş kullandı. Hakem iyice düşünüp korner dedi. İşte şu. Kusursuz bir gol. Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
The goal scorer after 61 minutes is number 10.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Substitution in progress. The attendance for this match was 80,953.
Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Tehlike şimdilik geçti. Topu bekletmeden geri aldılar. Pas isabetsiz. Tam koşu yoluna attı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ve müdahale geldi. Türkiye bayağı tedirgin görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Zor bir pozisyondalar. Bir golün ne kadar fazla şey değiştirebileceğini görüyoruz.
Evet, artık maçın sonucunu tahmin etmek oldukça zorlaştı.
Substitution.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Pas yerini bulamadı. Harika bir pas.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Orkun Kökçü. Ayağını güzel oturttu ama hedef bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Substitution for Turkey, number 8, Güler. Number 19, number 21, coming on the field, number 17, number 9, Ünal, number 14.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Kaleyi deniyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Müthiş bir şut. Top ağlarda. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar. Fark 2 oldu.
Artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve korner kullanacaklar. Kısa mesafeli oynuyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İrfan Can Kahveci. Ani bir kontratak şansı. Kaba kuvvet işe yaradı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
6 added minutes has been indicated.
Çok önemli bir müdahale. Enes Ünal kaleye yaklaşıyor. Büyük şans. Top boşa çıkıyor.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Evet, şut çekiyor. Bununla beraber maç sona eriyor. Türkiye galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Hakan Çalhanoğlu maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Türkiye, kimyası oldukça başarılı bir takım. Bu maçta da bunun sonucunu görmüş olduk. Bu takımda taktikler oturmuş.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on
Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevk.
sale in the stadium hall.